Burada mı öldürdünüz lan adamı? Yoksa yukarıda bir yerde mi? Ha? Temizleseydiniz bari ortalığı iyice. Gerçi kriminalde her şekil buluyorlar şimdi.
Öldürmedik biz. Hastaneye götürdük, ölmedi o.
Öldü ayol. Teksoy sormaya gitti az önce. Ex. Cinayet şüphesiyle otopsiye alacaklar adamı. Siz öldürdünüz. Elimde belgesel gibi kayıt var. Teksoy çekti. Ayna gibi pırıl pırıl. Ben diyorum ki bunu böyle klip gibi kısa kısa bağlayayım ben ha. Arkaya da Gülizar'dan popüler bir parça böyle çıstak çıstak çıstak. <laughs> Bomba. Ay. <laughs> Film bu caninin battaniyeye sarılı insan benzeri bir cismi bagajdan çıkartması ve hastane bahçesine atıp kaçmasıyla biter.
Lan sen ne istiyorsun bizden? Ha, niye uğraşıyorsun bizimle?
Tamam dur.
Kızım, benim niyetim bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Sultaniye üzümü gibi kızsın. Yakışırsın benim mekana. Bana bak, dersler başlıyor akşama, tamam mı? Hazırlan, gelip alacaklar seni. Üstüne de böyle uygun bir şeyler yollarım mekanı. Bu ne böyle ya? Suzi, şu parayı da al. Bir kuaför, cilt bakımı, bir de hamam yaptır, tamam mı? Hadi bakayım.
Ulan ben senin paranı da gelmişini de geçmişini. Ulan sen! Gel ulan!
Fettah! Fettah! İyi misin Fettah? Fettah! Hastaneye götürelim. İyi misin?
Çık işin içinden çıkabilirsen be.
Fettah! İyi misin?
Ulan polis kaç türlü kan bulacak şimdi yerde. Allah belanızı versin.
Allah senin belanı versin. Ne yaptın? Arabaya götürelim, hastaneye götürelim.
Gülizar. Gülizar ben iyiyim.
Neresi?
Gülizar.
Geleceğim, dur.
Vallahi ben iyiyim de bacağım kötüdür ya.
Dur.
Ah. Ya beni bırakın siz kaçın, bak şakası yok bunun. Ya ben kendim hastaneye giderim Gülizar hadi.
Saçmalama be! Saçmalama, kan kaybından ölürsün. Hadi hadi hadi.
Daha hadi bırak.
Tut tut tut. Dur dur sarıyorum. Tamam.
Al Suzan'a. Al Gülizar ölüyor.
Tamam iyi ol.
Ay yavrum.
Geç, geç Fettah, geç.
Suzan abla tut. Ulan.
Tamam. Yavaş, yavaş. Dikkat et burada bak, dikkat et burada, tamam.
Tamam.
Tamam. Araba. Dur. Anahtar.
Cebimden, al cebimden.
Dur. Suzi, kullanabileceksin değil mi?
Hı.
Kullanabileceğim. Ben arkaya oturayım. Ben arkaya oturayım sen. Benim kucağıma ver, tamam mı?
Tamam aç artık şu kapıyı ya. Bırak Suzi.
Al. Gel.
Allah'ım yandım ulan yandım. Ya Gülizar.
Tamam. Tamam, tamam. Geçecek Fettah, geçecek. Ah benim yüzümden neler geldi başına ya. Özür dilerim Fettah, ne olur affet beni.
Ya yok.
Ya Suzi, biraz hızlı süremez misin ya?
Bas.
Yok yapamam. Yapamam ben bundan daha fazlasını şey edemem yani. Ay bana bak Fettah sakın ha beni Şerif vurdu falan diyeyim deme ha. Seni o dakika bulur gebertir o kadın. Başka bir şey demeliyiz. Polise başka bir şey demeliyiz. Ne diyeceğiz ha? Değil mi?
<clears throat> Ya tamam. Sokakta cüzdanımı çaldılar. Ya sonra kavga çıkınca vurdular diyeceğim işte, tamam bitti gitti. Gülizar bak. O kadının barına gitmeyeceksin tamam mı? Bak beni siz yolda bir yerde bırakın, alın şu arabayı basın gidin uzağa ya. Tamam biz haberleşiriz buluşuruz Gülizar.
Ay kabus gibi gün. Uyanayım diyorum, uyanayım diyorum, uyanamıyorum.
Ah geçecek. Ay ya.
Ya tamam artık. Tamam dur artık, dur.
Ya bu nasıl bir fren ya?
Ya yuh. Tamam Suzi, şimdi sen aç kapıyı, ben buradan...
Dur dur, siz hiç şey etmeyin. Biz Suzan ablayla devam edeceğiz. Fettah'la bizim çocuklar ilgilenecek. Ya abicim sen bilmiyor musun? Bu Şerif sinirli bir insan işte. Ya niye bulaşıyorsun sen bu kadına? Ha? Bak kaç yaşında adamsın ya. Dizinin haline bak. Gereksiz gereksiz hareketler ya.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Alalım Fettah'cığımı.
Ne? Saçmalamayın.
Ya bırakın kardeşim.
Ya bırakın.
Kime alıyorsunuz oğlum siz?
Ya hele bakın buraya, bakın kardeşim.
Ne yapıyorsunuz ya?
Yaralımız vardır.
Ulan Allah Allah belanı versin ya.
Bakın buraya.
Bırakın beni. Ah, bacağım.
Yapma bir şey be.
Ulan bu adama bir şey olsun var ya, yakarım hepinizi.
Ya ben sakinim ya. Bacağım kötü. Tamam. Ya Gülizar. Ya tamam bacağım kötü.
Bana bak, kullanamayacak durumdaysan ben geçeyim direksiyona. Ne haber güzelim?
Ya oğlum bıraksanıza beni ya.
Hadi.
Ya tamam bacağım kötü.
Senin ben yapacağın iş.
Gülizar. Gülizar. Gülizar.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Burası ambulans yolu.
Ay ben ileri gidecektim ama geride kalmış herhalde.
Buradan geri geri gelinir mi?
Zahir ondan öyle şey yaptım. Ay.
Bir şey yok değil mi hiçbir yeriniz?
Ya tamam tatava yapma ya.
Ağlama artık. Giyineyim bari.
Cesedimi çiğnerler benim. Cesedimi. Hiçbir yere gidemezsin. Zorla mı? Ha? Kanun var canım, nizam var. Olmaz öyle şey. Olmazsa ben polisi ararım. Her şeyi itiraf ederim. Seni korumaya alırlar.
Fettah ellerinde. Hapse bile girsen ilk gecesinde şişletir seni Şerif. Bak iyisi mi? Ben paşa paşa gideyim Suzi. Geldi tek son. Bunlar bizim de kolumuzu bacağımızı kırmadan ben hazırlanayım. Sen aç geliyordu.
Hay Allah'ım acı bize. Allah sana acısaydı da ölmen için bir avuç toprak verirdi Suzan. Ona bile layık görmedi. Ay. Of. Of.
Kim bu kapıdaki it Suzan? Abuk sabuk sorular soruyor bana. Nereye gidiyormuşum, kime gidiyormuşum? Bir de silah çekti salak.
Lan sen kime bulaşıyorsun?
Bitmedi değil mi bu bar pavyon işleri hala? Ne işi var bu yamuk heriflerin senin kapında?
Ben sana hepsini anlatacağım. Gel yukarı çıkalım. Geçelim içeri. Gel yukarı gel.
Allah Allah ya.
Ay ben çok mutlu oldum geldin diye. Ah öyle bir zamanda geldin ki. Ne iyi oldu. Gel ben sana her şeyi anlatacağım.
Ne oluyor be?
Gülizar'cığım bak Veysel abin geldi. Babanın arkadaşı. Sen küçükken gelirdi sana hediyeler falan getirirdi. Hatırladın mı?
Ha, ben de inanmış gibi yapardım. Suzi bakıyorum eski sevgililerin kapımızdan ayrılmaz oldu. Bugün hiç iyi bir gün değil. Başka zaman gelsin ziyaretine, tamam mı?
Gülizar, ben seni babana götürmeye geldim.
Ay vallahi seni Allah gönderdi. Ay sarılacağım bakı bak Veysel abi. Ay Hızır gibi yetiştin. Bizim halimiz harap. Senin bir an evvel Gülizar'ı alıp buradan gitmen gerekiyor.
Suzan, kim bu herif? Ne diyor? Ne babası be? Benim babam ölmedi mi? Benim anam beni sana bırakıp gitmedi mi?
Bak bebeğim hiç vaktimiz yok. Tek soy gelmek üzere. Şimdi durum şöyle. Senin baban var, ölmedi.
Baban sana her şeyi anlatır kızım. Neyse. Sizin başınızda hayırsız şeyler var belli. Hemen toparlanıp çıkıyoruz bu evden. Hadi.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.